Herkese yeniden selam. Ben İlayda, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizi böyle ayakta karşılıyorum çünkü bugün her kadının dolabında olmasının gerektiğini düşündüğüm on bir parçayı paylaşacağım, zamansız parçayı. Umarım keyifle izlersiniz. O zaman başlayalım. Öncelikle böyle dış giyimden alt giyime doğru sıraladım ben. Kot ceketle başlıyorum. Kot ceket bence kadın erkek fark etmeksizin herkesin dolabında olması gereken bir parça. Ee, zamansız bir parça aynı zamanda baktığımızda ki doksanlarda da revaçtaydı yani. Ee, böyle sonbahar, ilkbahar aylarında ya çok üşüyoruz hani ya da böyle terliyoruz sıcak olduğunda. Tam böyle geçiş mevsimi olduğu için bizi ya üşütmeyecek ya da terletmeyecek bir şeye ihtiyacımız var. Burada bence kot ceket çok önemli bir rol oynuyor. Ben bu kot ceketi Addax'tan seksen dokuz lira gibi bir fiyata almıştım. Ki kaç senedir giyiyorum? Bir dört senedir giyiyorum yani. Ee, Addax'ta yine çok uyguna sanırım kot ceketler. Yine bu kadar uygun olmasa da yüz yirmi yüz on gibi bir fiyatı vardı en son baktığımda. Bakabilirsiniz. Ben de linkini bulursam eğer aşağıya mutlaka bırakırım. Ee, illa böyle bir siyah olmasına da gerek yok yani. Bu rengi de tercih edebilirsiniz. Hatta böyle nasıl desem size e, depo gibi yerler oluyor. Genelde böyle e, gümrükte kalan malları satar oralar. Orada gerçekten çok uyguna kot ceketler oluyor. Ben de onun gibi bir yerden, hatta daha önceki kombin videomu izlemiş, izlediyseniz oradan yirmi liraya almıştım kot ceketimi. Uygun kot ceketlerde bulabilirsiniz. Pazarlarda da yine aynı şekilde. Çünkü şu an yani özellikle Bershka gibi böyle Inditex mağazalarında bayağı uçmuş gitmiş fiyatlar, artık giyinilmez diye düşünüyorum. Diğer bir parçam da kaşe kaban. Böyle uzun bir kaşe kaban. Ee, kaşe kabanlar aslında baktığınızda birazcık klasik bir parça gibi duruyor. Yani böyle sanki büyük şeymiş gibi ama bence değil. Ee, böyle ben kaşeleri daha çok sweatshirtlerle kombinlemeyi çok seviyorum. İşte altına postallarla vesaire. Gerçekten çok güzel duruyor. Ee, uygun kaşeler yine aynı şekilde Trendyol Milla'da görmüştüm ben. Onun da linkini oraya bırakırım. Ee, ben bu arada bu kaşe kabanımı Eskişehir'in Doktorlar Caddesi var. Bizim böyle ünlü bir Doktorlar Caddemiz var. Orada bilinen bir butik var. Muson Butik. Oradan almıştım. Bu da böyle <laughs> yani. Ee, yine aynı şekilde böyle abiyelerin üstüne falan da giyebilirsiniz. Yani her şeyle olan bir şey. Diğer bir parçamız tabii ki de siyah ceket. Ee, siyah ceket de yine bence e, hem kotlarla, tişörtlerle hem de böyle e, resmi olmanız gereken her yerde kurtarıcı bir şey olduğunu düşünüyorum. E, ben fazla kombinliyorum bu siyah ceketimi ve çok seviyorum. Fiyatları da çok uygun, böyle yüz lira, yüz lira, yüz yirmi lira arasında değişiyor. E, ikinci el yerlerden daha ucuz alabilirsiniz. Açıkçası ben bunu e, Moda, Moda Cruise muydu? Moda Cruise'dan almıştım bunu. doksan üç lira gibi bir fiyatı vardı. Bence gayet iyi. Şu an hala çok revaçta. Hatta bunun palazzo pantolonlarla takımını satanlar var. Çok şık duruyor. Her şeyle kombinlenebilir bence. Yine aynı şekilde siyah ceket. Diğer renkler böyle birazcık e, riskli olabiliyor yani. Kırmızısı olsun, işte beyazı olsun. Bence siyah her şeyle kombinleniyor. E, diğer bir önerim ise bu e, siyah tişörtler. Ben bu tişörtleri e, bir büyük Inditex mağazalarının indiriminden on üçer liraya Stradivarius'tan almıştım. Evet, Stradivarius'tan almıştım. E, iki senedir kullanıyorum. Gayet güzel, yani bayağı güzel ve kaliteli çıktılar. Çünkü yetmiş liraydı sanırım etiket fiyatı. Yine aynı şekilde böyle ko- kovalarsanız eğer mağaza indirimlerini çok güzel şeyler çıkacağını düşünüyorum. Hiçbir şey bulamadınız. Böyle kot giyiyorsunuz. Üzerine bir tane beyaz tişört, bir tane de altın küpe taktığınız zaman harika kombin yani. Altına da beyaz bir tane sneaker. Gerçekten hani böyle günün kurtarıcı parçası oluyor bu tarz e, basic tişörtler. Ki şu an tam böyle e, kışa girme dönemi olduğu için de basicler bayağı indirimde. Sanırım Trendyol indirimi de var. Diğer bir önerim de böyle basic sivetler. E, ben bu siveti kışın Bershka'nın indiriminden almıştım. otuz dokuz lira gibi bir fiyatı vardı. Yani kırk lira gibi bir fiyatı vardı. E, bir tane daha basic e, siyah sivetim vardı kapşonlu ama sanırım onu Antalya'da kardeşimin yanında unuttuğum için gösteremiyorum. Bu tarz basic tişörtler, e, sweatshirtler de gerçekten e, çok iyi bir kurtarıcı. Hemen kotun üzerine giy çık. İşte her şeyi böyle daha havalı hale getirdiğini düşünüyorum ben. Normalde bu kadar çok giymezdim ama son iki senedir tarzımda sanırım böyle spor bir değişikliğe gittiğim için bence gayet güzel durduğunu düşünüyorum. Bir diğer önerim ise beyaz gömlek. Ee, beyaz gömlekler özellikle yani bayağı kurtarıcılar. Yine dediğim gibi hem böyle klasik şeylerin üstüne ya da böyle kotların üzerine, eteklerin üzerine çok güzel durduğunu düşünüyorum. Ee, benimki birazcık spor açıkçası. Böyle daha şifon da vardı ama şifon çok fazla kullanmadığım için artık yani kullanmıyorum. O yüzden onu göstermek istemedim. Benim böyle kollarında yazılar var. Burada Young Hearts Free Souls yazıyor. Bunun gibi böyle e, basic gömlekler alabilirsiniz. E, yine indirimleri takip edebilirsiniz bunun için. Şu an sanırım yani böyle keten gömlek fiyatları vesaire de almış başını gitmiş yani. Ama yine böyle indirimleri e, takip ederseniz çok güzel olacağını düşünüyorum. E, ben bunu Defacto'dan almıştım bu arada. Antalya'nın bir Defacto outletinden almıştım. Hatta yirmi lira gibi bir fiyatı vardı. Ve uzun zamandır da kullanıyorum yani.
Bir diğer önerime gelecek olursam böyle siyah basic balıkçı yaka tişört, şey kazaklar. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten böyle e, özellikle simsiyah giyindiğimde böyle nasıl derler jilet gibi oluyorsun ya, öyle oluyorsun yani. Siyah pantolon üzerine bu ve üzerine kaşe kaban gerçekten hayatımda gördüğüm en iyi kombinler arasında <laughs> yer alıyor. E, bunu ben Addax'tan yirmi lira gibi bir fiyata almıştım. Bence gayet uygun ve güzel ve böyle gününüzü kurtarabilecek parçalardan bir tanesi. Zaten zamansız parça demek de böyle gününüzü kurtarabileceğiniz, her zaman giyebileceğiniz ve her şeyle giyebileceğiniz parçalar. Şimdi sıra geldi elbiselere. Yani elbise ve tulum. Belki elbise giyme, giymeyi sevmiyor ya da tulumu giymeyi sevmiyor olabilirsiniz diye seçim yapmak istemedim. İkisini birlikte göstermek istedim. Çünkü ben ikisini de çok sık kullanıyorum ve çok severek kullanıyorum. Birincisi bu elbise. Böyle gördüğünüz gibi üstü beyaz, altı siyah bir elbise. Ben bu elbiseyi hem mezun, lise mezuniyet törenim, törenimde giydim kep atarken, hem düğünde giydim falan filan derken yani bayağı kullandım. Kaç senelik ya bu elbise? Bayağı senelik. Yani ben liseden dört sene önce mezun olduysam ondan bir sene önce almıştım. Aynen bir düğünde giymek için. Yani bir beş senelik elbise bu. Bence gayet güzel ve şık olduğunu düşünüyorum. Bir diğer önerim ise bu tulum. Bu tulumu da yine üç sene önce Pull and Bear'dan almıştım ben. Bu tulum da gerçekten çok şık. Hem sneakerlarla böyle spor kombinlenebiliyor, hem de böyle topuklu ayakkabıyla gerçekten yani hoş kombinliyorsunuz. Hatta bayağı iyi oluyor topuklu ayakkabıyla. Bunu doksan dokuz lira gibi fiyata almıştım galiba. Asla kuruşlarını söylemiyorum ya da yuvarlayarak söylemiyorum yalnız. Ama bunun önü çok açıktı. Ben böyle bunu kapattırdım çünkü inanılmaz dekolteli şeyleri giyerken çok rahatsız oluyorum istemsiz. Oy. Şimdi en son altlara geldik, alt parçalara. Ee, ilk önerim böyle bir şort etek ya da siyah bir etek. Ee, bunlar gerçekten çok kurtarıcı oluyorlar. Özellikle bir yere gitmeniz gerekiyor ya toplantıya yetişmeniz gerekiyor ya da işte, e, resmi bir ortamda bulunmanız gerekiyor. Hemen bunu giyiyorsunuz, üzerine gömleği giyiyorsunuz, çıkıyorsunuz. <laughs> Bence çok rahat yani bu tarz şeyler. Ee, ben bunu Street Box diye bir yerden e, yetmiş lira gibi fiyata almıştım. Bence gayet güzel. Yine aynı şekilde böyle dar, e, ya da böyle kalem etek şeklinde siyah etekler de alabilirsiniz. İnanılmaz kurtarıcı bir parça olduğunu düşünüyorum. Ee, daha sonra bir diğer önerim de mom jeansler. Mom jeansleri normalde hiç sevmezdim yani. Hiç sevmezdim dediğim ya, böyle kullanamıyordum çünkü sanki bacaklarımı daha kalın gösteriyordu. Belki de hani böyle kızların ergenliğe girdiği dönemlerde birazcık daha yağlı ve kilolu oluyor. Belki o yüzden bilmiyorum ama bu mom jeansimi çok sevdim. Hatta bunu daha yeni almıştım Addax'tan. Ütülememişim de çünkü yıkandığı yerden aldım, direkt geldim böyle.
Ee, ama bunun kalıbı birazcık dardı. Ben yirmi yedi aldım. Normalde yirmi altı giyiyorum. Ama beli çok büyük geldi bu sefer de. Belki beli, belini daraltırım. Bu şekilde mom jeansler gerçekten çok güzel oluyor. Yani burada bile mom jeansle bir sürü kombin yapabilirim. Ee, hem çok kurtarıcı bir parça, hem çok havalı duruyor. Hem böyle hoş, yani çok seviyorum. Ee, mom jeans de bence her kadının dolabında olması gereken parçalardan bir tanesi. Şimdi son e, parçamıza geldik. Siyah kot. Siyah kot her kadının dolabında olması gerekiyor ve herkesin dolabında olması gerekiyor bence. Yani basic şeyler daha kolay kombinlendiği ve daha güzel durduğu için e, herkes tarafından aslında daha çok tercih ediliyor. Siyah kotlar da bunlardan bir tanesi. Yani senelerce vardı siyah kot, hala var ve hala herkes severek giyiyor. E, böyle bir siyah kot gerçekten e, inanılmaz kurtarıcı bir parça. Bu son parçaydı. Bunu da bana ablam hediye etmişti. Mango'dan almış. Göstereceğim parçalar bu şekildeydi. Ee, zamansız parçaları göstermeye çalıştım. Çünkü yani şu an bile e, yazsanız isimlerini bulabileceğiniz parçalar. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Umarım çok hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.